İçişleri Bakanı Nazım Çavuşoğlu, Başkent Belediyesi Başkanı Kadri Fellahoğlu'nu kabul ederek bir süre görüştü. Görüşmede konuşan Fellahoğlu, İçişleri Bakanı ile görüşmek istedikleri konuların başında borç yapılanmasının geldiğini söyledi.
Yani öncelikle bizim sizlerle bugün görüşmek istediğimiz konuların başında e, borç yapılanmasıyla ilgili konuyu bir değerlendirmek, e, bu geldiğimiz aşamada hem sizi bilgilendirmek, belediyemizle ilgili yapmış olduğumuz çalışmalar hakkında size bilgi vermek ve borç yapılanmasıyla ilgili düşüncelerimizi paylaşmak, sizlerin düşüncelerini almak ve birlikte neler yapabiliriz durumunu saptamak. Çünkü ben inanıyorum ki bu belediye hepimizin, devletimizin başkentidir.
Hepimiz.
Bakan Çavuşoğlu da belediyenin aşılamayacak bir sorun olmadığını dile getirdi.
Tabii ki Lefkoşa Belediyesi'nin sorunları aylarca hepimiz tarafından konuşulmuştur. Sorunları büyük. Ancak aşılamaz sorunu hiç yok. Tüm sorunları aşılabilecek durumdadır.
Ayrıca Lefkoşa Türk Belediyesi'nin ülke için önemine vurgu yaptı.
Bu olmazsa olmazlar arasındadır. Bizim temennimiz tabii ki Lefkoşa Belediyesi hepimizin belediyesidir ve ülkemizin aynasıdır, başkenttir ve dolayısıyla yaşanılan sorunların geride kalması gerekiyor ve bu belediyenin sorunları çözüldükten sonra isteriz ki o kadar iyi olsun ki o iyileşme başka ilçelere de örnek olsun veyahut da bu bunun gölgesinde onlar da daha da güzel olsun. Lefkoşa'ya yakışan budur.